Sevgili Fenerbahçeliler, herkese merhaba. Bugün sürpriz bir yayında sizlerle birlikteyiz. Özellikle Avrupa basınında ortaya atılan bir iddia var ve Fenerbahçe Beko'nun önümüzdeki sezon için Asvel'in point guard'ı Chris Jones'la ilgilendiğine dair bir haber çıktı. Nemanja Zoric'ti değil mi Uğur, yanlış hatırlamıyorsam kaynak?
Doğrudur. Doğrudur.
Aynen, Nemanja Zoric kaynaklı bir haber çıktı. Sağ olsun çok kıramayacağımız e, gönül dostlarımız da e, yayın beklediklerini söylediler, değerlendirme istediklerini söylediler. Bize dedik ki hem dedik oyuncuyu bir analiz edelim birlikte, hem de sevgili gönül dostlarımızın dedim isteğini yerine getirmiş olalım. E, bu sene açıkçası Chris Jones'u özellikle Fenerbahçe maçlarındaki iyi performansları gördük. Özellikle Fransa'daki maçta tek başına bizi yıkmıştı. E, biliyorsunuz Fenerbahçe'nin kaybettiği maçlarda illa kafaya takan bir adam çıkıyor. Asvel deplasmanında da zaten Chris Jones bunu kafaya takmıştı. Kısa hoca oyuncudan bahsetmek gerekirse yirmi sekiz yaşında, on Nisan bin dokuz yüz doksan üç Amerika Birleşik Devletleri doğumlu bir oyuncu. bir seksen sekiz boyunda point guard olarak e, saha içi yerleşiminde yer alıyor söyleyelim. Bu şekilde bir oyuncu ve değişik bir kariyeri var Uğur. Yani özellikle liseden sonra iki bin on beş N B A draftında seçilemiyor. Ee, Avrupa'ya gelmeden önce de kariyerine Moğolistan'da başlıyor. Bir sene Moğolistan'da oynamış kendisi. Daha sonrasında İsviçre'de Basel, Belçika'da Mons takımlarında performanslar sergiledikten sonra bildiğimiz üzere zaten ülkemize geliyor. Bursaspor'da oynuyor. Ve Bursaspor'dan da e, orayı sen daha iyi bilirsin, yanlış bilmiyorsam ciddi bir buyout olarak Maccabi'ye geçiyor ve Maccabi'den de Asvel'e transfer oluyor. Bu seneki performansı da Asvel açısından hiç de fena değil. E, bu sezon istatistiklerine baktığımız zaman oyuncunun şu ana kadar kırk iki maçta yirmi altı buçuk dakika süre almış. on üç nokta yedi sayı ve üç nokta yedi asist ortalaması var. Chris Jones böyle bir oyuncu. Sevgili
Sendeki, sendekilerle bendekiler ufak tefek farklı ama üç aşağı beş yukarı aynı.
Öyle mi?
Çok problem değil. Onu çok problem değil. Ritim e, anlamında ne seviyede geleceği çok çok önemli. Onu da konuşacağız. Sen söyle Onurcuğum, söyle, söylemek istediklerini.
Yok, ben burada zaten artık direkt pasını atacaktım. Hani oyuncu böyle bir oyuncu. Peki sana kalırsa nasıl, yani Fenerbahçe fayda sağlayabilir mi? Sen de elindeki istatistiklerle birlikte oyuncuyu her zaman yaptığımız gibi oyuncu değerlendirmelerindeki videolarımızdan bir tanesini ekleyelim. Buyur.
Estağfurullah. Şöyle, daha önce de e, bu Markel Starks transferi, e, yani şimdi Markel Starks'la zaten şu an an itibariyle e, eşleşilecek bir durumu yok zaten de yani e, oyuncuyu çok vurmuş oluruz.
Evet.
E, çok da göklere çıkarmayacağım bir oyuncu ama e, bugün geldiği seviyeye bakıldığı zaman tabii Markel Starks ve onun gibi seviyeleri çok üstüne çıkardı kendisini. En azından e, elit kategori takımlara dediğimiz işte e, yani Euroleague'in efsaneleşmiş daha öncesinden ve bugün şu an aktüel olan güncel e, iyi takımlarına e, kapak atmak e, istiyor belli. Yaptığı mücadeleyle gösterdiği performansla son özellikle Bursa ile beraber dedim, çok üstünü çok doğru söyledin. Şimdi Bursa derken bazı izleyicilerde şöyle bir şey okudum hatta e, blog sitelerinde de abi işte Bursa'da işte ne olur ki falan filan gibi sen biraz Bursa'yı küçümseyen olaylar var ama şimdi Bursa tabii ki e, genellik anlamında e, Tofaş'la belki eşleş, eşleşmesi mümkün değil tabii ki şu anda Bursa'nın ama şöyle bir durum olduğunu da e, atlamayalım.
Tabii.
E, özellikle Tofaş'ın da doksanların sonu iki binlerin başındaki o Rashad Griffith'li e, dönemde David Rivers'lı kadrolar vardı.
David Rivers'le,
Milan e, Rom, Romaç'tı değil mi? Romaç'tı. Slaven Romaç'tı kadrolar vardı. Şimdi o kadrolardaki Mehmet Okurlar'ı falan zaten saymıyorum da.
Serkan Erdoğan'lar, Mehmet Erdoğan'lar.
E, Serkan Erdoğan tabii değil mi? Çok yani çok gerçekten hani e, bugün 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 oynasalar bugün çok değişik yerlere götürebilirlerdi takımlarını.
Çok elit oyuncular vardı ya.
Hakikaten Final Four'un en büyük adaylarından biri olurdu. E, yani oradan şuraya geleceğim. Şimdi e, Tofaş da e, Bursa'da aslında e, yetiştirici takımlar en azından şöyle hala o e, kendileri üzerinden level atlatma ve scout transferlerine ne kadar başarılı olduklarını gösteriyorlar. Şuradan iki örnek de hemen Tofaş üzerinden mesela geçeyim. Mesela biz Pierre Henry'nin e, kariyer sıçramasını yaptığı yer Tofaş.
Doğru.
E, şu an N B A'nin en iyi guard, e, Euroleague'in en iyi guardlarından hatta N B A'de olmaması şaşkınlıkla beklediğimiz bu yaz transferi, yani geçen yaz transferi niye olmadı dediğimiz e, Vasilije Micic de yolu Tofaş'tan geçenlerden e, biriydi.
Doğru.
Şimdi Bursa'ya dönersek Bursa'da şimdi, şimdi geç, sezon başında Marial Shayok aldık. Marial Shayok e, kolej ve N B A takımları görmüş, e, seviyesi yüksek, potansiyeli çok e, geniş yelpazesi e, olacak bir oyuncuydu. Bakma sakatlıklarla boğuşmasaydı biz bu sene biraz ondan çok daha verim alacaktık bence de. Ama olmadı, olamadı. E, ondan sonra Bentil var. Gene tamam Bentil Bursa'ya gelmeden önce de kariyerinde e, bir çakra açmıştı, bir, bir vizör açmıştı kendisi adına ama en azından gene Bursa'ya yolu düşenler de Bursa'dan sonra Milano'ya transferi e, gerçekleşmiş oldu.
Ben
Yani az buz bir transfer değil sezon içerisinde yapılması gereken. E, bir de üstüne üstlük Chris Jones var. Bir iki isim daha vardı ama unuttum bir dakika. Guard ismi ama aklıma gelirse. Seyirciler belki aşağı e, bir, bir isim daha vardı.
çok önemli isim geliyor çünkü zor basketbolunda.
E, oradan gene yol, Bursa'dan yolu geçip başka yerlere e, göç etmiş ama iyi pozisyon almış bir oyuncu daha vardı. İşte Chris Jones da bunlardan bir tanesi. O anlamda diyorum ki hani lafı çok uzatmadan küçümsemeyelim açıkçası. Bir de şunu hepimiz biliyoruz ki e, yani Euroleague'deki e, Avrupa pazarındaki e, guard e, kalitesi ve guard e, rotasyonu artık iyice gitgide daralıyor. Zaten işte hep konuşuyoruz. İyi olanlarını zaten hemen N B A kapıyor açıkçası.
Doğru.
Mike James bile açıkçası e, C S K'dan sonra N B A'ye gidip kendi pazarını bulabildi yani. Düşük kontrat dersin. Kendine göre e, bir şey dersin belki ama sonuç itibariyle kendini pazarlayıp e, en azından C S K sonrası bir Brooklyn yaptı. Hatta orada da çok da e, fena olmayan işler de imza attı. Hatta dönmemesi be- bile bekleniyordu yani. Ama geldi. Şimdi Monaco'da ama iyi paraya geldi. Şimdi herkes niye Monaco diyor ama biraz parayı seven bir e, oyuncu.
Çok iyi para tabii.
Yani para ile <laughs> çalışan bir oyuncu aslında. E, Mike James özelinde bu durum böyle. Yani Chris Jones e, en azından şöyle Euroleague piyasasında e, transfer gündeminde birinci olacak, yani bir nasıl söylenir? E, iyi, en iyi guardlardan biri olacak pazara kendisini soktu açıkçası bakıldığı zaman. Çünkü Maccabi'de de yaptığı istatistikler az bu istatistikler değil aslında, göz çarpıcı. Yani bir Maccabi de şimdi eski Maccabi'den bahsediyoruz. Maccabi çok geleneği olan çok köklü bir kulüp ama şu an tabii e, bizi belki yeni izleyen jenerasyondaki işte yirmili yirmi beş yaşındaki arkadaşlara bunları anlatmak zorunda kalıyoruz şu an. Maccabi tabii ki son beş altı yıldır e, olamayan bir takım maalesef.
Evet.
İşte biraz ekonomik krizler, işte biraz kulübün kendi iç problemlerinden kaynaklı ama Maccabi altı şampiyonluğu, şampiyonluğu bir Euroleague takımı yani. Bayağı sükseli bir takım.
Kesinlikle.
Ee, oradan bahsedelim. Geleneği çok üst düzey, kalitesi çok sağlam olan, e, köklü geçmiş tarihine sahip olan bir kulüp.
E, Devin Smith oynuyordu hatırlıyorsun Uğur. Bizle oynamıştı Devin Smith.
Ben tabii onları hangi David Smith'ler, Rick, Ricky Hickman'lar bize oradan geldiler.
Evet.
Yani tabii David Blue'lar falan yani çok değişik ve çok fantastik bir kadrosu vardı. Parker'lar falan yani.
Tabii.
Evet. E, yani şimdi bakıldığı zaman yani orada yedi sayıyla sen söyledin istatistiğe çok takılmayalım. İşte rebound asist ortalaması, üç asist ortalaması, yedi sayıyla oynamış Maccabi'de. Ya bunlar çok keyifli ortalamalar tabii ki bir guard için. Yani ritmi e, en azından bir ritim, bir e, oyun ahengi, oyun momentumu pozitif yönde ivme kazanmış e, ve takımına da katkı yapmış bir oyuncu belli. E, akabinde Asvel, Asvel'i şu anda küçümsemiyorum. Şu, e, Asvel transferi de çok önemli. Çünkü Asvel e, böyle transferleri sever. Yani potansiyeli olmuş oyuncuları parlatmayı ve onlardan e, para kazanmayı çok seviyor. Yani asıl, asıl amaçları da bu zaten. O yüzden böyle oyunculara yatırım yapıyorlar.
Doğru.
E, hayret ki bir senede tutmuşlar galiba anladığım kadarıyla. Çünkü sezon sonu bitiyor gerçekten sözleşmesi. Ben de baktım.
Doğru, evet.
Doğru. E, yani Zoric'ten, Nemanja Zoric'ten çıkıyor. Nemanja Zoric çok iyi bir e, basketbol e, muhabiri, basketbol habercisi aslında bakıldığı zaman.
E, ama tabii şu an sezonun çok yarısında olduğumuz için ve tabii şu anda hani maalesef yaşanılan bir e, Ukrayna-Rusya e, krizinden kaynaklı işte oyuncuların, e, özellikle Rus takımlardaki oyuncuların dağılıyor olması işte biraz transfer piyasasının çok fazla hareketlilik getirdi ve tabii ki de biz muhtemelen bol bol böyle videoları yapacağız tabii ama sağlam olduğuna inandığımız haberleri yapacağız. Yani burada arkadaşlara, bizi izleyenlere söyleyelim gerçekten.
Tabii tabii.
E, olabilecek potansiyeli olan ve gerçekten gerçekleşmeye yüz tutmuş. Hem bizim takip ettiğimiz hem de bizim kulağımıza çalınan e, buraya e, o isimleri e, burada aktarmaya çalışacağız elimizden geldiğince. E, Chris Jones işte bu sene de sendeki istatistiklerde üç aşağı beş yukarı belki seninki doğru olabilir ama bende de şöyle bir tablo var. Bu senede Asvel'le yaptığı on beş nokta bir sayısı var gözük gözüküyor. iki nokta beş rebound yani üstüne koymuş. Yani bir öncekinin üstüne koyuyor. Asist de dört nokta iki. Yani top çalması da bir nokta altı.
Evet.
Ee, çok <laughs> kaliteli istatistikler yani bunlar e, baktığın zaman ya şu takımımıza bir gelse diyeceğin oyuncu profili doğru.
Henry'nin ikizini bulduk mu?
Ee, e, valla Harry'nin ikizini bulduk mu?
Henry'nin ikizini bulmuş olabilir miyiz?
Ya bizim maçta yani Harry'den şey kanadında çok daha iyi. Yani yanlış söylemeyelim. Yani en azından doğru cümleler kuralım. Ee, hücum tarafında daha potansiyelli diyelim açıkçası. Savunma yönünde e, biraz izlememiz lazım açıkçası ama eğer savunma yönünde şu istatistikler yani iki nokta beş rebound hem de bir nokta altı e, sayı top çalma ortalaması varsa e, çok şık olur tabii.
Top çalma.
Yani zaten e, combo guard üstü combo, pro combo guard olur yani <laughs> açıkçası bakıldığı zaman. O da çok keyifli olur tabii ki yani o momentumu sağlayabilirsek. Yani o yüzden hani çok dövünmeyelim. Aa işte Chris Jones'lara falan bakıyoruz diye. Çünkü çok erken bir transfer söylentisi için açıkçası.
Çok tabii.
Ama Chris Jones adına program yapmayı değebilecek bir oyuncu kalibresinde olduğu için biz bunu yaptık açıkçası. Bunu da bilsin izleyiciler.
Doğru.
Ee, yani açıkçası hayır diyeceğim bir transfer olmaz. Ama tabii dediğim gibi çok erken bunları konuşmak için. Dediğim gibi oradaki Rus piyasasından neler çıkacak hiç bilmiyoruz.
Hı.
İşte hemen gene yazılmaya başlıyor işte. Tabii Clyburn üzerinde özellikle işte Real yani işte hep biz seninle konuştuk zaten birkaç program öncesinde.
Clyburn, aynen öyle.
Ya bunlar çok çıkacak illa ki. E tabii Real Madrid, Barcelona yani şu an bütçesel anlamda nasıl söyleyelim? Ee, yani Wall Street gibi oldular yani. Şimdi Amerika'nın Wall Street gibi oldular. E, acımaları yok yani. Şu an tabii başarı elde etsinler diye o para birimi onlar için çok dert değil.
Doğru.
E, o yüzden o paraları koyup alabilirler açıkçası. E, bir de şimdi C S K sonrası orada oynayan oyuncu grubunun e, seviye anlamında aynı seviye takımlarda oynamak istemesi de e, bir etken olabilir yani. Mesela en önemli Cory Higgins mesela yani. Ki Cory Higgins yani yaş itibariyle otuz iki otuz üçe gelmişken yaptı Barcelona transferini, işte bir şampiyonluk daha göreyim, işte bir kaliteli oyuncu grubunda daha dahil olayım diye. İşin açıkçası yani şaşırmam yani Real Madrid Barcelona transferlerini çünkü Hani tabiri caizse money talks olayı var ya, yani o işin içerisine girerse kimse bir şey diyemez.
Doğru.
Ama tabii bizim burada pozisyon almamız gereken durum ne olacak? İşte bizim de kendi ülke ekonomimizin getirdiği gerçekler maalesef e, yani içimizi biraz daraltıyor haliyle.
Evet.
Kulübe de belki bir taraftan baskı e, yapıyor gibi oluyoruz belki ama tabii bizim de içimiz yanıyor haliyle. İstiyoruz ki yani oyuncu grubu hani bizim o e, o Yellow Legacy dediğimiz olayın devamını iste, istiyoruz.
Tabii, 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 tabii. Fazlası.
Yani sadece söz sözde değil özde de hala kaliteli oyuncu gruplarıyla yolumuza devam etmek istiyoruz ama e, pek mümkün olmayabilir işin açıkçası. Çünkü görüldüğü üzere hala ülkede yaşanan e, bizim de e, yani hem kendi ülkemizin gerçekleri hem de çok yakın e, coğrafyamızda seyreden e, bir savaş var. Son bulmasını temenni, hemence temenni ettiğimiz bir ora. E, o yüzden o biraz bizi şey yapabilir, e, sıkıntıya sokabilir uzun vadede gibi gözüküyor. Ama tabii bazen her şeyde para değil, biraz da dediğim gibi kulüp aidiyetini ve kulüp temsiliyetini ve kulübün e, ona biçeceği rolü iyi işlemek lazım. E, getireceğimiz oyunculara, e, getireceğimiz oyunculara yani daha doğrusu transfer etmeyi düşündüğümüz. Ama tabii ki bütçesel anlamda da e, bizim cebimize uygun olabilecek potansiyelli adayları da katmakta da fayda var. Dediğim gibi yirmi sekiz e, yaşında, hatta yirmi dokuz doksan üçtü galiba.
sekiz yaşında.
İşte tam yirmi dokuza basmadı.
Evet.
İşte yirmi dokuz olacak sana geldiği zaman tam da yaşında aslında olgunluk seviyesinin de karşılığında olmuş olacak aslında baktığın zaman. Dediği gibi Onur, mesela ben sana mesela buradan pas atsam e, gerçekten ilk aklımıza gelen guardlara baktığın zaman artık şimdi mesela hep aklına gelen işte Rodriguez'ler tabii, yani Calathes'ler ama artık onlar da devre sonuna geliyorlar işin açıkçası bakıldığı zaman.
Tabii. Devrenin sonunda tabii. Evet.
Yani o yüzden o transferleri, o paraları, o maaşları yatırmaktansa artık biraz da zaten artık o e, Barcelona'da işte Milano'da kendini yenilemek zorundalar. Yani onlar da hakikaten yaşlı kadrolar. Bunu Efes'te dahil geçen programda konuşmuştuk. Belki şu an e, top seviyede olabilirler ama gelecek sene adına kadro bir yaş daha yaşlanacak. Efes'in çoğunlukla şu an e, bulundurduğu kadro otuz üç otuz altı yaş grubunda çok fazla oyuncusu var. E, tamam kaliteli ama yaşlı. Bunu da unutmayalım. Biz mesela De Colo'yla şu an hani acaba bir sene daha uzatalım uzatmayalım mı dediğimiz, işte belki o kalitede o elit e, klasmanda işte Clyburn gibi bir oyuncu çekebilirsen hani De Colo gibi bir adamdan belki vazgeçebilme, yani maaşından kurtulma anlamında söylüyorum.
Feragat edebilirsin. Doğru.
Hani belki böyle bir şey olabilir ama tabii o gün geleceğin zaman tabii bunları daha net konuşacağız zaten. E, ama mümkünse tabii en ideal şartlarda, en ekonomik koşullarda De Colo tabii ki bir sene daha rotasyonda olsun, kimse hayır demez. Ama dediğim gibi bu bugünün konusu değil ama belli ki bu tarz gündemlerle sık sık karşı karşıya geleceğiz çok net.
Ya şöyle bir şey var Uğur, yani ben e, Chris Jones zaten dediğim gibi bizim maçta zaten bayağı iyi oynamıştı. Öyle söyleyebiliriz. Yani çok fazla da Asvel maçlarını takip eden bir izleyici değilim açıkçası. Net söyleyeyim yani Euroleague maçlarında yani atıyorum bir Asvel Zalgiris maçı olduğu zaman da oturayım illaki seyredeyim dediğim maçlar olmuyor. Biraz daha tabii böyle hani elit maçları seyretmeye özen gösteriyorum. Ha, bu tabii ki benim eksikliğim. Tabii ki eğer ben bu, bu şekilde bir program yapıyorsam seninle birlikte tabii ki her maçı, her oyuncu tabii ki değerlendirmem gerekiyor. Ya şöyle bir şey var. Fena değil elbette. Yani Fenerbahçe'de ritim sağlayabilir mi? Sağlayabilir. Yani taraftarla oynamayı seven bir oyuncu. Zaten her Amerikalı oyuncu biliyorsun yani taraftarla oynamayı sever. Bir de zaten pozisyonu itibarıyla da zaten ben özellikle Amerikalıların bu point guard oynayan ya da uzun oynayan Amerikalı oyuncuların böyle taraftarla daha çok oynamayı sevdiğini söylüyorum. Niye? Bunlar çünkü işte orada kaptığı bir topla tribüne dönüp işte iki göğsüne vurması, ne bileyim bir üçlük atar, bir selam çakar. Öbür tarafta gider bir smaç vururlar, böyle baktığında seyirciyle coşan tarzda oyuncular olduğu için ateşli de bir oyuncu. Yani taraftarla da oynamayı seven bir oyuncu. O konuda yani Fenerbahçe'nin elinde bir artı olabilir. Ha şöyle de bir şey var. Burada bir noktalı virgül koyacağım. Kendi adıma programla alakalı söyleyeceğim son sözler de bu olacak. Bundan bir hafta on gün önce C S K A Moskova Kevin Pangos'la sözleşme yapmıştı.
Doğru.
Şimdi muallak kalacak orası. Şimdi onun da ne olacağını bilmiyoruz.
Tabii onlar için enteresan bir duruma doğru gitti evet o işte hakikaten yani doğru.
Evet, evet, yani bakıyorsun Daniel Hackett yani daha bir hafta önce savaş çıkıyor. Adam anında mesela bugün Virtus Bologna ile anlaşmış. İşte Fortuna
Yani evet, en azından bu sene olmayacağı kesin Kevin Pangos yani. Evet yani gelecek sene adına da gelecek sene adına da ne, ne kadar e, önü açık olacak Rus takımların onu da tartışmaya çok açık yani.
kesinlikle Uğur. Yani işlerin nereye evrileceğini bilmiyoruz. Doğru doğru ama yani bu yaptırma bayağı uzun sürecek gibi. Bayağı uzun bir yaptırım olacak. Bu bu seneyle olacak değil. Çünkü bunlar yani hem siyasi hem de ekonomik anlamda ya ben bugün işte senden her şekilde çekiliyorum.
Doğru.
Aa sen üç gün sonra işte adamların toprağını terk ettin, hadi sen geri gel. Olmayacak gibi görünüyor. Bir müddet göremeyeceğimiz için yani şöyle bir durum var. Tabii ki önemli bir oyuncu Chris Jones. Yani Fenerbahçe'ye fayda sağlayabilir mi? Neden sağlamasın? Yani ne isimler geldi, ne işi var. Acaba mı derken müthiş performanslar gördük. Halbuki ne starlar geldi, hiçbir şeyler göremedik. Tabii, tabii ki başarılı olabilir. Ama sana burada açıkçası destek vermek istediğim konu Rus takımlarının durumu ne olacağı belli olmadığı için yani ne bileyim gene sanki orada bir takım Fenerbahçe taraftarının isteği olan o Kevin Pangos transferi bile ne hikmetse şapkadan çıkabilir gibime geliyor.
Ya şöyle söyleyeyim seni
Her şey olabilir.
O, Onur'um şöyle söyleyelim. Bizim geçen sene çok öykündüğümüz, çok övündüğümüz, hala da bizde olduğu için çok sevindiğimiz, hatta uzun süre sözleşme imzalamayı artık bir an önce yapmamız gerektiğini söylediğimiz Dechampierre'in Dechampierre Fenerbahçe'ye geldiği zaman ki biz yeniden bir revizyon kadrosu yapılanmasına girmiştik.
Evet.
Dyshawn Pierre'in e, o Dyshawn Pierre yani şu an C S K'nın e, almak için servet ödemek zorunda hissettiği Dyshawn Pierre e, Euroleague, hiçbir Euroleague e, kariyeri olmadan Fenerbahçe'ye geldi.
Doğru. Hı hı.
Yani bu tarz scout transferleri illaki olmak zorunda. Çünkü bu insanlar da bu takımlar da sonuç itibariyle kendi asetlerini yaratmak zorundalar e, bir tarafıyla bakıldığı zaman.
Tabii.
E, o yüzden yani e, bu kadar fazla vurmamak ve bu kadar da fazla e, şey yapmamak lazım. E, yani vurulacak diye bir oyuncu değil açıkçası. Ben Chris Jones özelinde söylemiyorum ama yani bundan sonra da böyle transferler illaki olabilir. Yani hani e, tabii Bogdanlar, e, Sloukaslar, e, Bjelica'lar, Klezyalar falan hani bir dönem böyle bir tabii şey geçti ama tabii dediğim gibi bu tamamen ekonomik parametrelerle ilgili.
Tabii, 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 tabii.
E, ama bakıldığı zaman da yani şimdi Real Madrid'de ne kadar sükseli bir kadro e, rotasyonu var diyorsun ama işte işin içerisinde sakatlıklar, pandemiler, işte ne bileyim olağanüstü haller girdiği zaman işte elli bir sayıyla e, evine gönderiyorsun. Yani <laughs> o yüzden hani e, ne oldum değil de biraz da ne olacağım demeli diye bakıyorum açıkçası. O yüzden bakalım. Yani tabii bu transferin olma olasılığı nedir ne değildir tabii bilmiyoruz. Sadece işte ciddiye almak, ciddiye aldığımızı e, gösterebilecek bir basın organından çıktığı için veyahut da bir basın muhabirinden çıktığı için konuştuk.
Evet.
Ama dediğim gibi bu söylentiler çok çıkacak belli. Onu bir kez daha söyleyelim.
Doğru. Doğru. Ağzına sağlık Uğur'cum. Yani dediğimiz gibi sadece önemli bir isim, değerli bir isim olduğu için ve sağlam bir kaynak olduğu için açıkçası bu programı yapmak istedik. Sen de güzel yorumlarına her zamanki gibi değer kattın. Umuyorum ki izleyenler de e, keyif alırlar. E, tabii ki oyuncuyla alakalı düşüncelerini de her zamanki gibi güzel yorumlarıyla bizlerle paylaşırlarsa ayrıca da mutlu oluruz diyelim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve her zamanki gibi güzel yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Sevgili Fenerbahçeliler, hepinize sarı lacivert günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.